İki tane kötü vardı. Bizde sadece midimiz kötüydü işte o kadar.
Yok lan motor ettim Katayı. Katayı oyundan düşüren bendim oğlum adama.
Invicta İmparator görmedim ya. Yok. Challenger gördüm sadece. Görürüz inşallah onu da.
İmparator.
Bayrağı <laughs> hayvan etti. K R kaçtığında kakır kakır gülüyordu bitti.
Oğlum bayramı var ya yemin ediyorum oradan oraya oradan oraya.
Lee Sin banlayacağım galiba ya. Karşının banları daha akıllıca ya.
<clears throat>
Bayram da hemen ciddiye alıp kule altında beklemek, maymun etmek mi oluyor? <laughs> Ya Bayram sen böyle şeylere gelmemen lazım senin.
Oğlum, oğlum bayram seni var ya oynadım senden kedinin fareyle oynadığı gibi.
Hemen ciddiye alıyor basitti diyor falan.
Kedinin fareyle oynadığı gibi böyle.
Şimdi Bayram biz, sen niye bize saygısızlık ediyorsun mesela?
<laughs>
Demen lazım ki abi siz de güzel oynadınız ama ben taşıdım yani. Sen diyorsun ki ben sizi ezdim. İşte yok yorulmadım bile. Yakıştıramadım sana.
Ya ah ah.
Herkes ölümü tadar. Ama bazılarına ufak bir yardım gerek.
Ya oğlum kaydı var oyunun ya. Açın bakın yani. Mitte neler etmiş.
E, makara dönüyor da bir V P güzel oyundu falan. Biliyorum. Zaten kazansan da bu arada ana hesap olsa ne olur? Oyun oğlum bu. Sallamıyoruz biz de öyle çok. Demen lazım ki siz de güzel oynamıştınız abi ama ben daha iyi oynadım. Sen diyorsun ki baba basitti işte ezdim, içinizden geçtim gibi yazılar yazıyorsun. Ama ben dur bitkinlik alayım ya. Olay o zaten.
Oğlum yalnız
<laughs> Al şunu eline halelle.
Bayramla çok fena oynadım. Onun zaten o baronu çalmasaydı o oyun windi yani.
E, bindi de işte takım da bizim saldı sonra bir. Bıraktı yani. Zor maç.
<clears throat> Timoları var ya.
Graves top.
Ha, bizde de Graves var aslan parça.
Herkes ekmeğinde abi.
Ben onu görmedim ya.
<laughs> Neyse olsun biz biz gene kardeşimizi saygıyla sevgiyle selamladık.
Yok lan güzel oynadı. Yani bayramı taşıdı da.
Biz diyoruz zaten oğlum, bizim dememizde bir şey yok.
Bayramı ama bayramı
<laughs> Bayram demiyor diye diyorum ben. Yoksa biz zaten
bayramı mitte maymun ettin doğru yani. O ayrı bir şey.
ben yanlış mı gittim ya? Lux ne yapıyor orada?
Allah bilmiyorum ki yani.
Ha. Lux diyor ki ben diyor Teemo'yu Q'la diyor durdururum diyor.
Acaba.
Samira Jungle şu an şeye girdi. Ay hoca gelsene benimle.
Oğlum ya biz ne yapacağız oğlum orada? Bizimki de ona geçmiş. Bırak siktir et amına koyayım. Minyon kaçırıyor su yapıyor.
Aynen onu ya. Bir tane minyon son vuruşu alamadım ya.
Boş ver.
Evet evet.
Oğlum bir de ilk kanı verdik ya aşağı.
Kim ilk kanı verdi?
Graves.
Vay arkadaş. <laughs> Lak mak diyor.
seksen dokuz I Q.
<laughs> İkiye bir mi ilk kan verdiler?
Yollarda kanun olmaz.
Ulan Graves.
seksen dokuz I Q Graves.
Bana
Ne yaptın amına koyayım? Mide gank geliyor oğlum.
Oğlum sizin ikinizin de içinden geçerim ha. Bana şekil şukul yapmayın. Size agresifin tillahını gösteririm.
Oğlum mide o şey kim o mide gank geldi.
Mahşer yaklaşıyor. Yanacaksın.
Sen adamsın.
Oğlum Teemo'yla adam mid'e gank geliyor enteresan bir şekilde. İki oldu ama.
Kanka ben Rakan'la şimdi şey yapacağım. Zıplatacağım onları. Sen de ulti atacaksın.
<laughs> Oğlum Graves bildiğin bildiğin kile alıyor oğlum.
Yollarda kanun olmaz.
Double kill alacağız direkt, tamam mı? Hasaki Yone yapacaksın sen. Hasaki Yone ne lan?
Kaçamazsın. Şeytanın hakkı şeytana.
İyi, rüzgar duvarı yok. Oynayalım. Rüzgar duvarı yokken bu adamlara bir tık.
Bana iblis diyorlar.
Oğlum adam şeyi de kesti ya.
Yakala! Kötülüğün gölgesi uzun olur.
Okey.
Oğlum Teemo gene bana gank geldi.
Ah. Ah. Güzel oynadılar. Kestirme kendine. Bende mi kaldı? Bende kaldı. Yok, sende kaldı.
Teemo bana gank geliyor oğlum. Enteresan bir oyuncu ya.
Kötülüğün gölgesi uzun olur.
Hmm.
Ezeriz ezeriz.
Oğlum bu Graves aşağıda free'den kasıyor ya.
Sıçralar ult havalarda uçtu ama. Bütün sıçralarını, skill'lerini attılar o adamlar.
Mahşer yaklaşıyor.
Bak bak bak. Gördün mü?
Ama bu nereye gidiyor oğlum? Vurmayın şu ejderden, hasar yemeyin boş boşuna. Rakan ultisini sakladı. Hoca öldün ya. Aha. Çok yanlış oyunlar oynanıyor. Ama arkada tek başına girdi, bir şeyler yapıyor. Ben yaklaşamadım bile o T F'ye.
Yanacaksın. İstediğin bu muydu yani?
Alır mıyız ki ejderi biz? Ya ama bu gitti ne benim gözüne anasını satayım. Biz bu ejderi alamayız ki ya. Çaldırırız bir de üzerine. Ben de mana da bitti. Evet. Dönüyorum bu arada.
Oo, kimleri görüyorum?
Rakan A P yaparsa daha kötü ama yapmıyor şu an. Support itemi çıkmış. Bundan sonra ama bu itemi biliyorum ben. Ben de Rakan oynuyorum. Bundan sonraki itemleri A P olacak. Tekleyici olacak yani. Kaldırırsa.
Belki ruhunu kurtarır ama yine de savaşıyor.
Takımın vadinin alametini katletti. Rakip katledildi. İkide iki. Rakip katledildi.
Ah be. Gidemedim ileri.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ee.
Bir rakibi katletti. Seriye bağladı.
Tüh.
Kaçamazsın.
Allah ölmedi ya. Bak herife bak, şansa bak.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bak. Kalkanı döndü diyor, ölmedi.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Eller yukarı. Yakala.
Neyse ben burayı açarım. Benim için önemli olan gold'tur arkadaşlar. Bay bay.
Oo, kimleri görüyorum? Bu işi hedef
Ulti attım lan Rakan.
Diyorlar. Haklılar.
Rakan ulti attı mı? Hocam.
<clears throat>
Hocam.
Atmadı kanka. Oğlum Graves hayatının en kolay oyununu oynadı.
Belki ruhunu kurtaramam. Ama yine de savaşırım.
Atmadı atmadı.
Göremedim de atıp atmadı.
Atmadı.
Çantadaki Şeytanın hakkı şeytana.
Bak şu an.
Ay, çok kötü.
Kötülüğün gölgesi uzun olur.
Rakan ulti açtı bu arada. Boşa gitti ama.
Kimleri görüyorum?
Ya Galio oynamayı bıraktık ya. Hocaya Galio oyna dedikçe oynamıyor çünkü ne yapayım. Morgana'yı daha çok seviyormuş. Galio oynasa her maç alacak on tane kill, K D A'sı da iyi olacak. Ama yok, adam oynamayacağım diyor.
Belki ruhunu kurtarmış ama yine de savaşırım.
Ya Graves var ya hayatının en kolay maçını oynuyor.
Kötülüğün gölgesi uzun olur.
Oğlum bu Mid'le Teemo arkadaş kanka. Bunlar bir taktik bulmuş. Bu embesiller. Teemo mid'e gank geliyor.
Bu mu taktik? Bu nasıl taktik
Yani
Şeytanın hakkı şeytana.
oğlum?
kanka mallık parayla değil ya amına koyayım bedava. Bunlar bak vurdum onu.
<laughs> Ay çıkamadım arkaya ya. Samira'nın ölüş efsane değil mi peki? Bu canı sıfır bulup ben bunu <laughs> alırım falan diye geliyor.
Ya benim Q tutturduğum yaşayamaz kanka.
Oğlum sen Galio ile kafa attığında yaşayamaz ki. Hatta sen öldürürdün.
Ben öldürdüm zaten.
Yanacak mı? Keyif kurtuluş.
Bak bak bak. Bak şimdi. Amına koydum onun insanı.
Aha Amumu'ya bak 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 tipe bak.
Ölüyorum amına koyayım.
Baron.
Mahrem.
Baron niye almıyoruz ya?
Bilmiyorum.
Oyun mu bitecek buradan?
Şeyi açarız ya.
Bitmeyecek ki oyun. Niye baron almadık bilmiyorum.
Burayı açalım bari dedim de açamıyoruz ki burayı da. Gelen yok giden yok.
Ben dönüyorum. Hepsi doğdu hoca. <laughs> Simit var, poğaça var. Çok komik öldü ama. Ama galiba Samira kötü zaten ya. Kaça kaç oynuyor? sıfır yedi oynuyor oğlum Samira. Deniyor şu an. Samira jungle iş yapıyormuş diye.
Evet, from desire. Ya benim karşıma bayramı getir.
<laughs> Bayramı getirin.
İstanbul İstanbulspor'u getirin karşıma da gol at. Bak şimdi makara götürmeyeyim.
Sustur yedik. Oğlum yürümeyeyim de şimdi mantarına falan basarım bu sığırın. dokuz yüz otuz beş. dokuz yüz elli. Taktı bu bayram. <laughs> Taktı hoca, hoca taktı. Hoca bala taktı.
Şeytanın hakkı şeytana.
Oğlum Yasuo nerede ya? Görmüyorum hiç Yasuo'yu uzun zamandır. Ha gördüm.
Mahşer yaklaşıyor.
Hasaki. Oryu kendi doğru yanın. <laughs> Neyse artık.
Aha Lux'ta. Helal be.
<clears throat>
Ben öleceğim ya. Q attığı için öldük. Keşke. Neyse biter oyun herhalde ya. Çok vuruyor ha. Full A D Yasuo.
Ya dönmezsin sen ya.
Ama yedi hasarı gördünüz tabi.
Minyon misali ölüyor işte. Dakika.
Güzel güzel oyun.
Ulan biz Lux'la birer Q tutturuyoruz, adam patlıyor.
Uyarı atışı yap.
Tan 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 tan. A D C diff geldi.